Üniversite hayatında gerçekten bir şey üretmek ister misin? Bir projede yer almak C V'ne yazacağın en değerli şey olabilir. Hadi biraz TÜBİTAK projelerinden bahsedelim. Üstelik bu projelere sen de başvurabilir, bir ekipte aktif rol alabilirsin. Ayrıca bu projeler için süper bir not ortalamasına da ihtiyacın yok. İlk olarak kendi araştırma fikrin varsa TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz programına göz atabilirsin. Bir danışman hoca buluyorsun, küçük bir proje önerisi yazıyorsun ve onaylanırsa burs alarak projen üzerinde çalışmaya başlıyorsun. Eğer kendi fikrin yoksa TÜBİTAK STAR programı seni bekliyor. Bu programla ilgi alanına giren ve devam etmekte olan bir projeye başvurabiliyorsun. Eğer kabul edilirsen hem burs alıyorsun hem de araştırma yapmanın mutfağını öğreniyorsun. Son olarak da TÜBİTAK bin iki. Genellikle araştırma fikri olan yüksek lisans ya da doktora öğrencileri kullanıyor ama akademik kariyer hedefin varsa şimdiden aklında olsun. Peki bu projelerden nasıl haberdar olabilirsin? Öncelikle üniversitendeki hocalarına sor. Bu konularda gerçekten yol gösterebilirler. TÜBİTAK'ın web sitesini düzenli olarak takip et. Çünkü duyurular sık sık güncellenir ve mutlaka üniversitendeki proje topluluklarına katıl. Daha detaylı bir video istiyorsan yorumlardaki ankete katılmayı unutma. Bu video ilgini çektiyse bir arkadaşına göndererek bana destek olabilirsin. Daha fazla detayı açıklamada bulabilir, sorularını yorum olarak yazabilirsin.